Ben Sefa. Bugün Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet. Yıllar sonra geri Minecraft'tayız. Tabii yıllar sonra olmadı. Kasması normal ya. Böyle bir yerde doğduk. Güzel ağaç, yani evimizi bunlarla yaparız. Hep şeyden mi yapacağız? Meşe ağacından mı yapacağız? Biz zahmette başka odunlardan yapalım. Mesela akasya. Ama sen bu kadar kasmıyordun be. Şimdi bunu hemen buna dönüştürelim. Bundan yapalım. Bu, bu ve bu. Tamam. Biraz koyun arayalım. Koyun. Bir tane koyun bulduk. Ne? Bir tane daha. Bir tane daha görmüştüm. Tamam. Gidip taş kıralım biraz da. Ama taş var mı? Aa, lama. Lama. Buradan neden şey var? Balgaba. Topla. Bir tane toplayalım ya. Çünkü hem fırın yapacağız hem de bu eşyaları falan yapacağız ya. Öyle. Tamamdır. Geri çıkalım.
O zaman biraz daha odun toplamamız gerek. Mecburuz. Ama oyun. Yapma şöyle. Hemen hemen hemen. Tamam ya, o kadar yeter. Şimdi buna yapıştık. Şu tahtaları şuraya bir alayım ben. Siz gelin. Ay, ben bir tane daha kılıç yapmışım. Ama ben kılıç yapmamıştım ki. Of of. Ver şuradan bir tane. Fırında yapalım. Çok güzel. Yine bu full ağaç toplayacağız şimdi. Yani bu arada normalde oynuyorum ha. Kolayda falan oynuyorsun falan demeyin. Ben şu odunları bir yarım alabilir miyim? Ne kadar kazdığım için görmek istiyorum da. Bu akasya ağaçları bayağı değişik bir ağaç. Çünkü yani diğer ağaçlara hiç benzemiyor. Neden mi? Çünkü yamuk. Bak. Sonra bak. Tabii bu şu anda tek bir akasya ağacı yok mu? Bak. Mesela yamuk. Çocuk giderken bir anda çapraz kırmış. Yani ben bir uyuyayım şurada. Hemen. Ver yatağımı. 26 tane falan topladık. Şunları da hemen toplayalım.
Bunlar mesela şu an bu ağaçlar, mesela bu ağaç şu anda yamuk. Ama tek de olsa da yamuk olurdu yani, ama hafif. <gasps> Aa! Etrafa iyi bakak da başka yanımıza patlamışsın. Patlamaz. Yemek. Çok. Biraz daha yemek. Bu ne oğlum? Ben ikinci yatağı da yaparım artık. Biraz daha yemek. Artık ikinci yatağı da yaparız. Bir 64 tane toplayalım. Sadece bu tabanlarını falan yapsak yeter yani bize. Değil mi? Tabii ki de camlı olacak yani. Normalde ince cam kullanırım ama ben tabii ki de blok cam kullanıyorum çünkü koymakta zorlanıyorum mobil olduğu için. Tamam. Aslında fazla ekstra 3 tane topladık. Odunumuz şu anda 31. Hemen hemen hemen. Şimdi odunlarımızı alalım. Düzgün bir yer seçmemiz gerek. Onu söyleyeyim. Nere olabilir? Nere olabilir? Burası yok be. Burası olur mu? Bura. Olmaz değil mi? Biraz kötü durdu.
Şuraya bakalım bir de. Burası kesin. Oo, ama dur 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 dur. No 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 no. Burası iyi duruyor. Şurayı bir alalım. Tamam. Evi buraya kuruyoruz. Kaç blokluk olsun? Ama burada işte çok şey var. Ot yani. Çimen. Çimen zaten bu. Şunlar. Heh. Bunlardan çok var burada. Yani biraz sıkıntı yaşattırabilir. Bu kadar büyüklük iyi ya. 1, 2, 3 tam. Buradan sonrasını dönelim. Hatta dur. Buradan sonrasını full döneceğiz. Hiç geniş olmadı yalnız. Dur bir dakika. Ben şurayı bir alayım. Biraz genişletelim. Hem uzun oldu hem de çok biraz dar oldu. O yüzden biraz genişletmemiz gerek. Yani şu yanları uzat. Tamam. 1, 2, 3, 4. İyi mi böyle? Durun şimdi şöyle yapacağız. Evet, yanlış. Ben bir şuralarını yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda böyle yaptık. Yani ev böyle. Diğer bölümde camları halledeceğiz. Şunları yok edeceğiz bu sefer. Yani cam açık, o yüzden yani motor sesi falan gelmesin, normal.
Hemen hemen hemen. Bunları temizleyelim ya. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şu anda iyiyiz. Yok benim hemen. Bunlar beni gördü değil mi? Şu görmüş. Sadece yanıma Creeper gelmesini iyidir. Ne vuruyorsun lan? Bir şey vermedim. Şimdi burayı dekor edin. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Burada bitirelim o zaman. Kendinize iyi bakın.